Herkese selamlar sevgili dostlar. Bugün sizlerle beraber GTA 5 Online'da güzel bir mini uçak süreceğiz. Bakalım bu uçağımız nasıl bir uçakmış, incelemesini yapacağız. Almaya değer mi, değmez mi? Bu videoda hepsini inceleyeceğiz kardeşlerim. Öncelikle hangi uçak olduğunu size göstereyim. Hemen şu kısma girdiğiniz zaman şurada şu var arkadaşlar. Görüyorsunuz böyle minik bir uçak. Görüyorsunuz kendisinin 791.000 fiyatı. Normal fiyatı 850.000'den normal eğer görev yaparsanız, bakın görev yaparsanız burada arkadaşlar görev yaptıktan sonra 855.000'den 595.000'e inmiş halden alıyorsunuz. Veya görev yapmadıysanız 100.000'den alabiliyorsunuz, 500 de verebiliyorsunuz. Normalde şimdi 791.350 veriyorsunuz arkadaşlar, bilginiz olsun. Şimdi bunu alacağız, incelemesini yapacağız. Nasıl bir incelemesini yapacağız veya bu videoda bakalım neler var veya neler yok, hepsini bu videoda inceleyeceğiz kardeşlerim. Hemen şöyle bir içeriye girelim. Bir bakalım içeride neler yapacağız. Evet, içeriye girdik arkadaşlar. Zaten bunun camı neden hep kırılıyor onu da çözmüş değilim gerçekten. Bakalım bizim az önce aldığımız uçak nereye gitti? Burada değil. Burada değil. Bu mu ya? Yoksa bu değil. Bu değil. Bu da değil. Gelmedi mi? Nerede? Hah, buradaymış. Gördüm şimdi kendisini. Görüyorsunuz arkadaşlar. Biraz <laughs> şaşırdım açıkçası nerede bu diye. Kendisini burada görebiliyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Evet, şimdi içine bineceğiz. Bakalım neler yapacağız. Kapağı nasıl açıldı gördünüz mü? Üstten açıldı. Hemen önce bunun armosunu yapalım.
Nah, this bird some wings.
Modifiyesini yapalım.
You want, and I'll give it to you.
Evet, görüyorsunuz armosunu taktık. Şuradan ışık yanıyor görüyorsunuz önden şuradan. Onu da göstereyim size dedim. Başka bunlar neymiş arkadaşlar? Burada arkada size işte bir şeyler vurmaya çalışırsa vuramazsın diye biz de bunu black yapalım.
Gonna have a bad time chasing you.
Hızını yapalım. Arkadaşlar hızı yapılması gereken bir şey gerçekten biliyorsunuz. Şimdi başka neler yapalım? Şunu yapalım arkadaşlar. Başka neler yapalım? Böyle yapacağız. Başka.
I'm not going anywhere.
Başka şöyle bir bak. Tamam, şöyle mi yapsak acaba?
Still thinking.
Bence biraz iyiydi ya. Tamam, şöyle iyi.
One Air Force father must be due for this.
Şöyle yapalım. Öyle kalabilir. Silah ekleniyormuş. Bomba falan ekleniyormuş, görüyorsunuz. Bombayı hala nasıl atacağımı bilmiyorum.
That'll increase the capabilities.
Yani gerçekten bilmiyorum arkadaşlar hala.
Tell me how she flies.
Bakalım. Kendisini böyle görebiliyorsunuz. Şimdi dışarı çıkartacağız. Süreceğiz. Dışarıda nasıl bir sürüşü var. Önce şöyle bir gidelim. Bayağı hızlı arkadaşlar. Üf. Arabadan hızlısın bebeğim ya. Harbiden arabadan sanki daha hızlı gibi geldi bana. Şimdi bakın, şimdi sürüşünü yapacağım. Buradan bir döneyim, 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 döneyim. Döndürüyorum. Bakın döndürdüm. Şimdi bakın arkadaşlar, arabadan hızlı mı değil mi anlarsınız. Basıyorum. Kaldırdım. Tekerlekleri içeri aldım komutanım. Tekerlekler içeride artık arkadaşlar. R tuşuna bastığınız zaman ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Mermi atıyor, görüyorsunuz. Şöyle göstereyim size. Mermileri atıyor. E tuşu ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. X tuşu. Bu bomba falan atmıyor mu arkadaşlar? Atması lazım sanki. Z tuşu ne oluyor? Z tuşu bir şey göstermiyor arkadaşlar. Z tuşuyla hiçbir şey olmuyor. Gördüğünüz gibi. N tuşu. M tuşu. Ama bu bomba falan atması lazım. Haberiniz olsun. Oh my god. Üf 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 üf. Wow. <laughs> Arkadaşlar bakın. Böyle sabaha kadar gider bu. Havadan neler yapıyor ya, süzülmesine bakın. Peki suya otursak ne olur? Merak ediyorum açıkçası. Suda neler yapabilir? Oha! Oha, motor bozulu verdi galiba. Üf. Ne oluyor lan? Hah, suda da mı gidiyor? Az önce motordan duman çıkmadı mı ya? Bakın. Yok.
Denizde gider misin? Bakın, evet denizde de gidiyor arkadaşlar, bakın. Şu anda uçmuyor. Uçurayım. Denizde de gidiyormuş güzel arkadaşlarım, gördünüz az önce. Manyak bir şey bu ya. Ters uçabiliyorsunuz bunda. Şu an ters uçuyor, görüyorsunuz. Üf. Abi muhteşem bir şey bu ya. Daha önceden neden almadık böyle bir şey? Uy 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 uy. Bayağı iyisin bebeğim. Üf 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 üf. Kaza edeceğiz galiba. Arkadaşlar bunun altında mermi açılma yeri var. Evet görüyorum ama nasıl açacağımı bilmiyorum. X tuşu mu, S tuşu mu, Shift mi, nedir bakayım. Shift'e bastık, S'ye bastık, Z'ye bir şey olmuyor. Şuna basalım, A'ya basalım, C'ye basalım, V'ye basalım, B'ye basalım. Ama hiçbir tanesine bir şey olmuyor. B basalım, N'ye basalım, olmuyor. G'ye basalım. G tekerlekleri içeri alıyor. H'ye basalım. J'ye basalım, K'ye basalım, L'ye basalım. Abi olmuyor. Hangi tuş acaba? Mermi atan bir tuş vardı arkadaşlar. Onlar yok. Mermi yanlardan sağdan mermiye atabiliyorsun ama onlar da bizim işimize yaramıyor. Ama çok seri. Helikopter gerçekten seri bir şey. Uçağımız. Helikopter diyoruz. Uçak seri. O kadar seri ki şu binaların arasından bile girecek kadar seri bakın. Hop. Görüyorsunuz. Binanın arasından bile girdi. Çok seri bir şey ya. Hatta şu köprünün altından bile gider diye düşünüyorum. Çünkü o kadar iyi yani. Bakın. Bakın bakın alttan nasıl gidiyor. Hop. Üs, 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 üs. Abi bazen kontrolü kaybediyorum ya. Öyle böyle değil. Bak kontrolü kaybettim. Kendisi mefta oldu. Yani <laughs> abi bilmiyorum ya <laughs> niye böyle oluyor. Benim elimdeki uçaklar neden böyle oluyor anlamıyorum ki. Yani böyle olmaması gerekiyor. Ben şu şeyin altından direkt geçecektim, gidecektim. Ama olmadı. Yapacak bir şey yok. Olmasını çok isterdim arkadaşlar açıkçası. Altından gidecektim, üstünden çıkacaktım. Ama kendisi olmadı. Arkadaşlar bilen lütfen yardımcı olsun.
Bunların bildiğimiz boşluk tuşu, bildiğimiz mermi atıyor. Ya tek şeyi bilmiyorum arkadaşlar. Mesela altında bazen bomba atıyor ama bunda bomba vardı. Ben biliyorum bunda bomba olduğunu. Hangi tuş olduğunu bilmiyorum. Bir sürü tuş kullandım. Az önce gördüğünüz gibi H'yi kullandım, S'yi kullandım, Ş'yi kullandım. Yani elimden geldiği kadar bütün tuşları kullandım. Ama hiçbir tanesi işe yaramadı, gördünüz. Yani hangi tuş bunu kaldırıyor tam olarak ben de bilmiyorum. Bilmediğim için bütün tuşlara bastım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ama hiçbir şekilde bir şey yapamadım. O uçak dediğim gibi patladı gitti. Evet arkadaşlar, bu videomuz dediğim gibi bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Yani incelemesini yapmaya çalışıyorum ama elimden geldiği yapıyorum. Elimden geldiği kadar da yapmaya çalışıyorum kardeşim.